Evet arkadaşlar, şimdi geldim, bunların hepsini kapatıyorum. Close all tabs diyorum. Bunu böyle kapatıyorum ve başlat diyorum. Şimdi API'mizi başlattık. Tamamdır. Order'a geldim. Get order. Biraz önce denemiştik. Bir önceki videoda sonunda denemiştik. Evet, sipariş bulunamadı dedi ve 404 not found olarak döndü. Şimdi ben sipariş oluşturmak istiyorum. Sipariş oluştururken masam 1. İlk önce benim masalarıma bakmam gerekiyor. Hangi masalarım var? Bakın hangi masam var? 3 ve 5 var. 3 2 kişilikmiş. Table number gerçi şöyle 1. Masa numaram 1. Geldim posta. Masa numaram 1. Total price'ım 123 TL olsun. Created at, bunu burada aslında oluştururken göstermemize gerek yok. Created at'te direkt olarak bugünün tarihini yazabiliriz. Geldim hemen. Core Application DTOs. Nerede? Order DTOs. Create Order DTO'da created at eşittir datetime nokta now. Datetime now. Tamamdır. Geldim, yeniden başlattım ki bunu da görsün diye. Yeniden başlatıyorum bu arada. Evet. Yeniden bir açılmasını bekleyelim. Geldi. Order. Order post'a geldim. Gönder dedim. Tamamdır. Şurası 123. Created at'e herhangi bir şey göndermeyeceğim. Update null olacak. Status siparişiniz alındı diyeceğiz. Order item'da şimdi order ID bu ilk oluşacağı için 1 olmuş olacak aslında. Biz yani bunu oluştururken order ID ile göndermeyeceğiz. Bunun içini otomatik bulması gerekecek. Menu item ID'de geldim. Menu items'a geldim. Get dedim. Hepsini getir dedim. Ne var? Filtre kahve var sadece zaten. Onun da ID'si 3. Order post'a geldi. Bununki 3 adet 1. Price'ı ne kadardı bunun? Price'ı 13 TL'ymiş. Güzel para. Price'ımız 13 TL. Bakalım oluştur dedim. Diyor ki date time olması gerekiyor diyor. Şunu şöyle null olmayacak yani. Şöyle göndersek yine hata verir mi? Siparişiniz oluşturuldu dedi. Geldim buradan getir dedim. Bakın siparişim oluştu ama order items oluşmadı. Tab masa numaram 1. Toplam fiyatı 123. Oluşturma tarihi Update at null dedi. Tamam, siparişiniz alındı dedik. Order items döndürmedi. Şöyle order item'da oluşturmaması lazım. Yo, oluşturmuş aslında. Direkt olarak otomatik oluşturmuş orada. Entity Framework Core'un gücünden dolayı oluşturdu büyük ihtimalle. Evet, ID'si 1, order ID'si de 1. Peki hemen bakalım 1. Evet, 1. Order ID'sine bakıyorum. Item null. Menu items var. Quantity 1. Price'ı da 13. Peki. Şimdi create order DTO. İlk önce şuradan gidelim. Şuraya get dediğimiz zaman bize bir order items'ları döndürsün arkadaşlar. Onun için projeyi durdurdum. Geldim services, concrete, order service. Buraya ben gelip order item generic repository'sini implement edeceğim. Private read only I generic repository geldim. Order item oluşturdum. Order item repository oluşturdu. Ctrl nokta ile, pardon, ctrl nokta ile add parameters'ı aşağıya ekledim. Get all da bakın order db var. Buraya ben var order item db eşittir. Evet, alt tire order item repository bütün hepsini getirsin bakalım. <coughs> Bu şekilde bir bağlantı sağlayabilecek mi? Onu bir kontrol edelim. Biz buraya çağırdığımız zaman genellikle burada iş görüyor ve bağlıyor Entity Framework Core'da. Send dedim. Bakın artık döndürüyor gördüğünüz gibi. Datayı gönderirken ID'si 1, order ID'm 1, tablo 1, total price 123, created at var, update at, status var, order items var, tamamdır. Menu item gelmemiş. Şimdi menu item gidip buraya order items'ın içinde o menu item'ı bulup onu implement edeceğiz. Geldim buraya. Create de değil. Get all orders çağırırken result order DTO'm var. Geldim, result order item DTO var. Detail menu item DTO var. Ben burada nasıl bir işlem yapabilirim? Şimdi onu bir gelip inceleyelim. Şu detail menu item ID. Bunun için biz iç içe olduğu için include, non include olduğu için biz buna ayrı bir repository oluşturalım. Bakın DTO'su kapattım. Interface sağ tıkla ekle new bir class ekle interface diyorum. Order repository oluştursun. Geldim burasına, dedim ki public olacaksın sen.
Burada nasıl dönüş yapmıştım? List task diyor. Tamam. Task list order get all order with, şöyle yapalım. Get all order with detay diyelim. Yok, detail diyelim. With detail. Bu repository olduğu için asenkron olsun. Yani detaylarıyla birlikte getirsin hepsini. Onu istiyorum aslında. Daha sonra infrastructure persistent'ın içine, repository'nin içine sağ tıkla ekle, bir class ekle ve buraya diyorum ki order repository, order repository oluştur dedim. Geldim burasını public yaptım. Geldim ki order repository'den git miras al. Ctrl nokta implement interface. Buraya gelip direkt veritabanı bağlantısını yapıyorum. App db context context ile bağla ctrl nokta generate constructors. Burada zaten yapacağım işlem var result eşittir. Evet, alt tire context nokta orders nokta include. Ne include edeceksin? Orders'ın içinde bir table'ım yok benim. Bir kere x şöyle yapalım. X nokta order items. Order items yapsın. Bir de order items'ın içinde then include içinde de x eşittir büyüktür x nokta menu item nokta to list asenkron deyip bunu işlemi sonlandıralım. Daha sonra return result ile şöyle result ile bunu da bağlamış olduk. Şimdi ayrı bir repository oluşturduk ve bunu artık servis, şimdi repository'den bir servis katmanına doğru çıkalım. Servis katmanında order servise geldim ve dedim ki task, sen yine list döneceksin. Result order DTO türünde döneceksin ve get all orders with detail'da detaylarla birlikte döneceksin diyoruz. Order servise geldim. Bana kızması lazım. Kızdı. Ctrl nokta deyip implement interface yaptım. Ama tabii ki buraya private read only order repository. O da order repository 2 olsun. Add parameters'ı aşağıya da ekledik. Bakın buraya ekledik. Şimdi bizim şeyi nereye koydu? Buraya.
Geldim. Get all order'ı şöyle bir kopyaladım aslında. Şöyle bir yapıştırdım. Şurası asenkron olmadığı için bize kızıyor. Şimdi artık benim 2'ye gideceksin ve get all order with detaylarıyla birlikte alacaksın dedim. Şimdi bu niye kızdı? Result DTO, System Generic List, Cafe API, Response DTO, Task List Result DTO mu yazdık biz? Hemen servise gelelim. Order Service. Bakın burası yanlış yazmışız. Response DTO olacak bu. Tamamdır. Şöyle en sona gelip büyüktürü de koydum. Geldim order servise. Şöyle yapalım. Bunu bir kapat. Servis arayüzü servisi, repository arayüzü repository, bunları da kapatabiliriz. Sen hala niye kızıyorsun? Çünkü burası da response olacak. Tamamdır. Şimdi peki bu şekilde yaptığımız zaman bakalım gelecek mi gelmeyecek mi? Bunu kontrol etmek için de geldim presentation'a, Cafe API'ya, controller'a geldim, order controller'a geldim. En aşağıya dedim ki HTTP get, açtım parantez, açtım çift tırnak, dedim ki get all orders with detail dedim. Detail'la gelsin. Daha sonra public asynchron task IActionResult get all orders with detail detail detail. Şöyle yapalım. Süslü parantezimi açtım. Var result order service get all order with detail create response dedim. Çalıştırdım bakalım. Bir çalışsın. Hata verdi bana. Diyor ki sen diyor buraya implementasyonunu sağlamadın diyor. Ben diyor çözümleyemediğim şeyler var diyor. Haklısın dedim. Table yerine order repository'yi de buraya eklemem gerekiyor çünkü benim. Şöyle order repository'lerini de ekledim. Başka herhangi bir şey eklemem gerek yok gibi şu an için. Eklesin bakalım. Geldi, çalıştırdı. Orders. Bakın bunu gelip çağırıyor. Test request dedim. Send dedim. Get all order with detail. Bakın gördünüz mü? Order geldi. Order items'ı da geldi. Gitti. Menüsü de geldi.
ID, name, description, price, image URL is available, kategori 4. Bak, kategori yine gelmemiş. Gördünüz mü? Peki burada biz geldik order repository ile. Buraya tekrar nokta then include deyip x eşittir büyüktür x nokta kategori desek ne olacak? Hep böyle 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 gidiyor ama <laughs> bakalım kategoriyi de getirirse süper olur. Evet, kategori de geldi. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir yapı kurduk. Sipariş, siparişin ürünleri, ürünlerin bilgileri, ürünlerin bilgilerinin ID'leri. Şimdi ufaktan devam ediyoruz. Evet. Bu da tamam arkadaşlar. Şimdi hemen şu sesi kontrol edeyim. Tamamdır. Geldik. Açtık buradan order. Post işlemimizi gerçekleştirdik. Buradan ID'si 1 olanı getirtelim bakalım. Bakın burada sadece order items yine gelmiyor burada. Burada da yapacağımız işlem aslında basit. Şöyle kopyaladım. Tamam, bunu aşağıya yapıştırdım. Bakın order repository'nin içindeyim. Get order by ID with detail asynchronous. Bunu da kopyaladım. Şu repository'e gelip kopyala yapıştır yaptım. Şurasını Windows V tuşuyla panoyu açabiliyorsunuz. Bakın Windows V ile açabiliyorsunuz. Burası yine bir order dönecek ama list dönmeyecek. Şöyle bir order döndüreceğiz buradan. Repository'e geldim. Bunu da siliyorum. Şöyle order döneceksin sen ve bir integer order ID alacaksın. Repository'e de bunu yazmayı unutmayın. Integer order ID tamamdır. Bu da result hata veriyor şimdi. Liste dönmeyecek artık. Diyeceğiz ki orders hepsini implemente etti. Where x eşittir büyüktür x nokta id. Burada şimdi id benim gönderdiğim order id'ye eşit olacak. Şimdi burada hata veriyor. Query by order diyor. Get awaiter diyor. Asenkron diyor. Asenkron where şunu acaba buraya yazsak, tek include'a gelip noktayı koysak. Yine hata verdi.
Nokta first or default async. Şimdi biz bul diyoruz ama en üsttekini alıp getirsin. Bir tane getirsin. Ve null olabilir diyor. Sıkıntı yok. Null olabilir. Olsun. Onunla herhangi bir problemimiz yok. Zaten bizim servisimizde ekli. Peki servisimizde bunu hemen gelelim. Servis get by ID. Direkt bunun üstüne değişiklik yapıyorum bu arada. Ne oldu? Bizim repository'miz 2 get order by ID direkt olarak bunu bu repository'e bağlanıp getirsin bakalım. Şöyle yeniden bir çalıştıralım. Bir kontrol edelim tekrardan. Bakalım bakalım nasıl çalışacak. Yani bazı şeyler için evet ayrı repository yazmak mantıklı. Generic repository'de hani daha basic taraflarında evet oluyor. Ama bu şekilde bazen işte sorunlar yaşayabiliyoruz. İç içe şeyler. Send dedim, gönderdim. Bakın ne oldu? Siparişiniz alındı dedi. Sipariş order items'ı döndürdü. Order items için menü item, menüyü döndürdü. Ne menü varsa onu döndürdü. Menünün kategorisini döndürmüş oldu. Bir adet ve price. Çok güzel. Bu da tamam. Şimdi bir put işlemi yapalım. Put işleminde peki order items'ı da değiştirebiliriz. Order'ı da değiştirebileceğimizi söylüyor. Şunu yapalım bir. Menü get by ID neredeydi? <laughs> Geldim bunu şöyle ID'den itibaren içini bir kopyalıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bakayım bir neresini alacağız. Datayı almayacağız. Şu ID'yi aldık. Şu sona kadar kopyaladım. Put'a geldim. Şu içeriği içini tamamen içini şöyle yapıştırdım. Bize order items ID menüler lazım değil. Şu menüyü silebilirim. Ben gidip neyi değiştirmek istiyorum? Total price'imiz mi? Menu item ID, bizim başka menu item'ımız var mı? Bakalım. Başka ekleyelim. Adına çay diyorum. Açıklaması tavşan kanı çay olsun. Price'ı 15 lira olsun. Image URL'de çay image.com olsun. Kategorisi bunun tabii ki bir kategori oluşturmamız gerekiyor. Bakalım kategoride çaylar 6 tamamdır. Menü item çayımız da 6 oldu.
Geldim, send dedim. Başarılı bir şekilde eklendi dedi. Şuna gelip bakalım. Çayımız da eklendi. Order'a put'a geldim. Yanlış dedim ki ben kahve yerine çay söyleyecektim sana dedim. Bir menü item'dan şuna bir bakalım. ID'si kaçmış? Bunun 5. Order'a geldim. Dedim ki kusura bakmayın 5 olacak dedim. Gönder dedim. Güncellendi dedi. Geldim. <laughs> Şu en alttakini hatta bir çağıralım. Bakın çay geldi. Tavşan kanı çay olarak değişti aslında. Quantity'miz daha yine bir. Put'a geldim. Dedim ki quantity artık 2 olacak. Send dedim. Güncelledi. Bunu gönderdim. Quantity de 2 oldu. Evet. Put da çalışıyor. Put'u da yaptık. Get by ID de var. Delete'e gelip diyelim ki zaten bizim bir tane siparişimiz yok mu? Bir tane var. Biri silsin. Geldim buraya, dedim ki git biri sil. Hadi bakalım. Siparişiniz silindi dedi. Geldim, çalıştırdım. Bakın sipariş bulunamadı dedi artık. Peki order items silindi mi? Sipariş, bakın order items'ım da silindi benim. Ama herhangi bir menüde silinme olmaması gerekiyor. Geldim, bakın yok. Evet, çok güzel sipariş oluşturma ve siparişleri testlerini gerçekleştirdik arkadaşlar. Hepsi çok güzel geliyor. Görebiliyoruz, yönetebiliyoruz. Burada sadece ufak çaplı işler yapacağız. Şunları yapacağız. Post ederken create at'i sileceğiz. Yani burada almayabiliriz. Onu yapacağız. Şu price tarafını biraz güncelleme yapmamız gerekebilir. Daha sonra total price'da hesaplamalarını yaptıracağız şimdi. Onlar otomatik olacak. O zaman bir sonraki videomuzda, seri videomuzda görüşmek dileğiyle.